Arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bugün sizin için seçmiş olduğum 3. ve son hisse senedi analizim DAĞ Holding. DAĞ Holding. Şimdi bugün bu hisse senedimi neden ekrana analiz için aldığımı konuşacağız. Oraya gelmeden önce kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zilimizi açalım ve vakit kaybetmeden hemen DAĞ Holding'lerin son durumu hakkında analizimizi yapalım. DAĞ Holding'de neler oluyor onu bir konuşalım. Bize neler söyleyecek? Yani bu grafikler bize ne söyleyecek? Onu bir konuşalım bakalım. Bir şeyler anlatıyorsa biz de oradan alır size aktarırız. Orada bir aktarma sıkıntımız yok yani. Şimdi DAĞ Holding hisseleri şurada zirve noktası 16.80 TL. Altını çizerek söylüyorum. Bu iş matematik işi olduğu için rakamları tane tane söylemeye çalışıyorum. Çünkü rakamları net anlarsanız, hisse senedini takip ediyorsanız daha iyi anlarsınız. DAĞ Holding hisseleri 16.80 TL noktasında zirve fiyatı var. Şimdi DAĞ Holding hisseleri biraz sıkıntılı gelmiş, geçmiş. Tabii şu noktalarda çok dip yapmış. O noktaları şuraya tespit edecek olursak, tabii bu geçmiş bir zaman 2022. Yani şu aşağı yukarı 2 yıllık bir grafiği görüyorsunuz. Şu anda 2 yıllık bir grafiği görüyorsunuz. Bize nereler lazım? Tabii 3.74 dip seviyesi var ve tarih olarak da şuraları esas alıyorum. Uzun bir grafik böyle bir avuç ekran gibi görünebilir ama 2 yıllık bir grafik var şu anda. Şu noktalardan itibaren bir yükseliş trendine başlamış. Zaman zaman düşmüş, çıkmış. Yani alsat çok yapılmış bu hisse senedinin üzerinde. Onu anlıyorum ben grafikte. Alsatlara çok girmiş çıkmış yani. Çok alsat yapılmış üzerinde. Şöyle 2022 Şubat ayından itibaren şöyle bir yükseliş yapmış. Fakat dalgalı, işte dedim ya, çok al ve alım satım yapılmış. Yani bir istikrar olmamış üzerinde bu hisse senedinin. Neyse şimdi geçmişinden kasıt bize son günleri lazım. Bugün lazım. Bu önümüzdeki günler neler yapabilir? Önümüzdeki günlere bir ışık tutması için şöyle Onları bir değerlendirmemiz lazım. Hatırlıyorsanız bu kanalıma çekmiş olduğum ikinci DAĞ Holding hissesi geçmiş bir ay içerisinde DAĞ Holding için bir tane daha video yapmıştım. Orada söyleyeceklerimi de sağ köşeye ekleyeceğim. İki videoyu kıyaslayın. İki video arasındaki DAĞ Holding arasındaki değişmeler ve gelişmeleri görmeniz için aynı videonun sağ köşesine DAĞ Holding'in bundan bir ay önce kanalıma yüklemiş olduğum videosunu sağ köşeye ekleyeceğim. Oradan izlersiniz. Şimdi DAĞ Holding hisseleri şöyle 8500 endekste bulunduğu nokta neresiymiş? 16.80 şurası zirve noktası. Sarı noktanın olduğu yer. Tabii savaş haberleri bütün hisse senetlerimizi perişan ettiğini biliyoruz. Ona artık konuşmak da istemiyorum o konuları da. Neyse şöyle bir dip yapıyor. 16.80'den 11.26'ya kadar bir düşüş hareketi yapıyor. Fakat şu noktalarda ve şu tarihlerde tepki çıkışları, tepki sinyalleri, tepki alımları üretmeye başlıyor. Kim bu hisse senedi? DAĞ Holding hisse senetleri. Tarih olarak 27 Ekim 2023. 27 Ekim 2023'te DAĞ Holding hisse senetleri tepki alımları üretmeye başlıyor. Şuradan görüyorsunuz bu tarihten itibaren o tarihten itibaren şöyle çok güzel bir DAĞ Holding hisseleri tepki çıkışı veriyor. Nereye kadar? Bugünkü kapanış seviyesi 14.38 ve %6.68'lik bugün artı kapanışı var DAĞ Holding'in. Dikkat edenler vardır, etmeyenler vardır. Hiç bilmiyorum yani. Fakat DAĞ Holding son 10 gün oldu. Çok güzel alım sinyalleri üretiyor. Şimdi ne kadar bir sinyal üretmiş, ne kadar bir alım, tepki alımı üretmiş. Bugünkü kapanışını da kabul edeceğiz tabii. 14.38 kapanış fiyatı 40. Şuradan itibaren %21. Evet doğru. %21'lik bir tepki çıkışı vermiş. Gayet güzel. Alım sinyalleri üretiyor. Onu anlatmak istiyorum. Yani lafı eveleyip geveliyorum. DAĞ Holding çok güzel alım sinyalleri üretmeye başladı ve ne zaman? Son 10 iş günü oldu. Görüyorsunuz şöyle şu sarı düşen kırılımdan çıkıp şu noktada görüyorsunuz. Şuraları bak, o kadar net alım sinyalleri üretiyor ki bu hisse senedi. Şu sarı daire içerisine almış olduğum bölge DAĞ Holding hisse senetlerinin üretmiş sinyallerini gösteriyor. Yani şu anda DAĞ Holding güçlü alım bölgesine girmiş. Neden acaba girmiş? Yani onu araştırmamız lazım. Şimdi bu hisse senedi çıkışa devam ederse 16.70 16.70 8500 endeksteki zirve noktası, şuraları hedefleyecektir tabi. Şimdi bunun önündeki direnç noktaları neresi olabilir Dağ Holding'de? Neresi olabilir? Şurası birinci, burası olmaz çünkü orada kapanış yapmış. Yarın alımlar devam ederse Dağ Holding hisselerinde birinci direnç noktası 15.47, ikinci direnç noktası Dağ Holding'de 16.22, 16.22. Düşerse, satış devam ederse destek noktaları neresi olabilir? Düşerse destek noktaları birinci 14.11, 14.11 birinci destek noktası. Tabii karıştı, pardon. Şöyle şurası 14.14, 14.14 birinci destek noktası Dağ Holding hisselerinde. İkinci destek noktası neresi? 13.82. 13.82. Yani şimdi Dağ Holding hisseleri güçlü alım sinyali üretiyor. Son bir hafta 10 gün oldu sinyal üretiyor. Fakat salı yani dün ve bugün itibariyle alım sinyallerini iyice güçlendirip al modundan güçlü alım moduna çevirdi. Yani al sinyalleri güçlü alım sinyaline dönüştü. Nerede, hangi hisse senedinde? Dağ Holding hisse senetlerinde sarı daire içerisinde aldım zaten olduğu Dağ Holding hisse senetlerinin üretmiş olduğu alım sinyallerini. Yani ben diyor güçlü alım bölgesine girdim artık diyor. O yüzden ben bu Dağ Holding hisse senetleri için, Dağ Holding hisse senetleri için söylemiş olduğum, bir ay önce söylemiş olduğum, ben dün gibi o video içerisinde söylemiş olduğum sözleri hatırlıyorum ve ispat olsun diye size köşeye videosunu ekleyeceğim. Birinci videosunu, bu çektiğim Dağ Holding'in ikinci videosu. O videoda söylediğim her şeyi aradan 20-30 gün geçtikten sonra Dağ Holding hisseleri beni onaylar nitelikte. Yani birinci videoda çektiğim sözleri ve bir ay önce söyledim ben o sözleri. Aradan bir ay geçti ve Dağ Holding benim bundan 20-30 gün önce videosunu çekip bu kanala yüklediğim videodaki sözlerimi, analizlerimi birebir onaylıyor. İşte tekrar söylüyorum, birebir onaylıyor. Ispat olsun diye iki videoyu birden izlemenizi tavsiye ederim yani. Ne demiştim ben orada? 13 Şöyle hatırlıyorum, yani ben sözleri hatırlıyorum. Dağ Holding'in güçlü alım seviyesine girmesi için ne demiştim? 13.50 13.46 seviyesini aşması gerekir demiş miydim? Demiştim. Videoyu da koyacağım tepeye, köşeye, sağ köşeye, oradan izlersiniz. Ne olmuş? Dağ Holding hisseleri 13.46 direnç seviyesini geçince hortlamış. 13.46'yı geçen Dağ Holding hisseleri nasıl hortladığını aradan 20-30 gün geçtikten sonra benim birinci videodaki analizimi birebir onaylamış. İşte güzel analizler budur. Ne söylediysem birinci videomda 30 gün önce ne söylediysem bugün Dağ Holding hisseleri aynısını birebir onayladı. Ispatı da köşede birinci videomda olacaktır, bulacaksınız. Finansal oranlara geçelim. Dağ Holding 55 ve 22 günlük ortalamaları 12.61 ve 12.91'in üzerinde 14.38'den kapanış yapıyor ve bugün %6.76'lık bir kapanış yaptı. Çok güzel. Beğendim. Yani kapanışları beğendim. Kar oranları gelmiş, şeyleri gelmiş. Ne diyeyim? Dağ Holding'in bilançoları gelmiş. Dağ Holding'in bilançoları gelmiş. Onu da bir okuyalım. Ne demiş? Yani bu Dağ Holding borsanın küçük şirketlerinden bir aile şirketi, şahıs şirketi. <coughs> Yani öyle büyük bir şirket değil ama yine işini yapan, görevini yapan bir şirket. Hisselerinden de çok kişi para kazanmıştır. Onu da kimse inkar etmesin. Bu Dağ Holding'in 2023 yılı 9 aylık bilançolarını gösteren tablomuz ekrana geldi. Onu birlikte okuyacağız. Ne diyor, ne diyor onu da birlikte okuyacağız. Ben de yeni bakıyorum çünkü ben de yani bunlara ek zamanda girmiyorum. DAGİ Yatırım Holding'in 2023 yılı 9 aylık konsolide net karı ne diyor? 3 milyon 641 bin lira. 3 milyon az bir kar. Zaten küçük bir şirket yani. Şimdi diğer rakamları da göreceğiz. Küçük bir şirket 3 milyon 3 milyon 641 bin lira şey göster, kar açıklamış. 2022 9 aylık bilançolarında 16 milyon 378 bin. Yani Dağ Holding kar açıklamış. Kar açıklaması güzel. Fakat geçen yılın aynı dönemine göre karlılık oranlarında büyük bir azalma meydana gelmiş. 16 milyon 378 bin karlılık oranından aradan geçen bir yıldan sonra 3 milyon 641 bin liraya düşmüş. Yani %500, dur bakayım, 3 kere 5 15 doğru. %500 oranında karları erimiş. Yani Dağ Holding için 2023 yılı Kar çıkarmasına rağmen demek ki pek iyi geçmiyor. Diğer finansal oranlara da çabucak bir bakalım. Oraları da aksatmayalım. Onları da bir gözden geçirelim. Analize girdik mi A'dan Z'ye çıkmamız lazım yani. DAĞ Holding hisseleri küçük bir şirket olduğunu söylemiştik. Bir aile şirketi olduğunu söylemiştik. DAĞ Holding hisseleri alt pazarda işlem yapıyor. Alt pazar yani anladınız demek istediğimi. Bugünkü kapanış fiyatı 16,38 TL. Günlük %6,78 artı kapanış yapmış. 18 milyon 795 bin 19 milyon diyelim. 19 milyon günlük işlem hacmi yapmış. Hacimlerinde biraz artış var. DAĞ Holding <laughs> için iyi rakam bunlar. 19 milyon bir işlem hacmi yapmış. Güzel. Şükür. Ona da şükür. Neyse, diğer finansal oranlarına bakalım. FK oranı 15,91. FK oranları aslında yani 15 ile 16 desek, 16 desek alt pazarda işlem yapan bir şirket için bence olumlu. Çünkü alt pazarda işlem yapıyor. Küçük bir şirketimiz. Ne kadar küçük bir şirket? Belki borsanın en küçük şirketlerinden bir tanesi. Bir şahıs şirketi yani bu. Yani milyar dolarlık hava yollarını Tüpraş'ı söylediğimize göre şimdi DAĞ Holding'in ne kadar büyük? 15 milyon dolarlık, 15 milyon dolarlık borsanın belki en küçük şirketlerinden bir tanesi DAĞ Holding. Şahıs şirketi yani senin benim şirketim bir şahıs şirketi. Yani eski bayağı borsada uzun süreden beri işlem yapıyor. Yeni şirket, eski şirketlerden bir tanesi. 15 milyon dolar piyasa değeri var. 30 milyon sermayesine karşılık 3 milyon 641 bin lira kar çıkarmış. Az önce bilançolarda söylemiştik, kar çıkarmış ama geçen yılın aynı dönemine göre yani 2022 ile 2023 yılı 9 aylık bilançolarını kıyasladığımız zaman %500'lük karlarında bir düşüş olmuş. Onu da görmezlikten gelemiyoruz. Ama teknik analiz olarak DAĞ Holding hisseleri güçlü alım bölgesine girmiş. Güçlü alım bölgesine girmiş. Bu akşamlık DAĞ Holding hisseleri hakkında son güncel rakamlarıyla, yani bu rakamlar 22 Kasım kapanış grafikleridir. Yani son rakamları kullanıyorum. Yani geçmişten böyle grafik almıyorum. Günlük son piyasa rakamları ve grafiklerini kullanıyorum. O yüzden nettir yani rakamlar nettir. Son kapanış fiyatları konuşulmaktadır. Yani yanlış anlamayın, eski bir video falan değildir yani. Yani 22 Kasım 2023 Çarşamba günü borsada DAĞ Holding hisseleri hangi hareketleri, hangi grafikleri çizdiyse onlar eş zamanlı videolarımda canlı canlı kullanılmaktadır. Ona dikkat edelim. Şimdi <coughs> Dağ Holding hisseleri hakkında söylemek istediklerim bunlar. Bu Dağ Holding'in kanalımda ikinci videosu olacak. Birinci videosunu da kıyaslama, karşılaştırma yapmanız için sağ köşeden linkler, şeyler koyuyorlar ya, ben de aynısını yapacağım. Onu da köşeden iki videoyu, iki tane Dağ Holding videosunu eş zamanlı izlerseniz videolardaki, yani o 20-30 günlük Dağ Holding hisselerindeki grafik ve rakamlardaki değişmeleri daha iyi göreceksiniz ve benim yapmış olduğum analizlerde Dağ Holding hisse senetleri için birinci videomda yapmış olduğum analizlerin ne kadar birebir gerçek olduğunu aradan geçen 20-30 gün süreden sonra göreceksiniz ve ben bugün oluşan rakamları size 20 veya 25 gün, taş çatlasın 30 gün içerisinde bu kanala, bu videoda bugün oluşan rakamları söylemiştim. Yani 30 gün önceden bugünleri gördük yani. Bu da bizim analizlerimizin ne kadar gerçekçi ve doğru olduğunu gösteriyor ve ispatını da göğe koyacağım, böyle videonun köşesinde izleyeceksiniz. Önce birinci videoyu izleyin. Arkadan bu yapmış olduğum ikinci videoyu mutlaka ve mutlaka izleyin ve kafanızda kıyaslama yapın. Kıyaslama yeteneğinizi kullanın. Yani işte bunu yaparsanız hisse senetleri üzerindeki nasıl diyeyim böyle farklılıkları daha iyi görürsünüz. Ondan sonra kendi başınıza al ve sat yapmaya başladıktan sonra yani kafanızda bir hisseye para yatırırken tartı özelliği, yani zekanızdaki tartı özelliği, alayım mı satayım mı, düştü mü kalktı mı, düşecek mi kalkacak mı, alınır mı satılır mı? Yani böyle, yani adam örnek vereyim 100 TL'ye bir para basacaktır hissede, eli ayağı titrer böyle, eli ayağı titrer. Aman diyor 100 TL diyor, 100 TL bildiğiniz 100 TL yani. Yani para olmaktan çıktı yani 100 TL. Bir lot hisse alacaklar. Eyvah diyor, alırsam diyor para düşerse diyor ne olacak diyor. <laughs> Ya 100 TL çöpe atsa ne olur yani. Yani o kadar ürkek. Yani kendine güvenen adam hesabında 10 milyon TL büyük bir para olsa bile gözünü karpmadan 1 milyon ona, 1 milyon ona, 1 milyon ona 10 tane hisse senedini kendine güvenen adam bunu yapar. Bilgisine güvenen adam bunu yapar. Yani siz <laughs> parası olan varsa şöyle bir 100 milyonla gelin benim yanıma. Bu yani adım da aşağıda yazıyor. Özcan kardeşiniz 100 milyon TL'yi 15 dakika içinde nasıl nokta atışlarla hisse senedi piyasasında para basıyormuş. Siz o zaman kendine güvenen, borsa bilgisi olan insanların nasıl hareket ettiğini canlı canlı izlersiniz. 100 milyon TL parayı, yani 100 tane hissesi nokta atışı 15 dakika içinde yaparım yani. Neden? Çünkü ben borsa bilgilerine güvenen insanım. Ben borsa bilgilerine güvenen insanım. 100 milyon TL, bak büyük paradan bahsediyorum. 100 milyon TL parayı 10-15 dakika içinde Gözümü kırpmadan nokta atışlarıyla bütün hisse senetlerine basabilirim ben. Neden? Ben borsa bilgime güvenen bir insanım çünkü. Yani 10 milyon, 100 milyon hiç sorun değil yani. Benim için sorun yok. Neden? Yani borsa bilgiyle oynar. İşte biz insanlara bunu anlatamıyoruz. Ya diyor benim param var diyor. Bilgi olmasa da para kazan. Geç bunları geç. Borsa bilgisi olmazsa isterse paranız 100 milyon değil, 1 milyon değil, 200 milyon olsun, hiç fark etmez yani. Hiç fark etmez. Önce borsada para yatırmadan önce borsada bilgi sahibi olmanız lazım. Neyse, bu akşam söylemek istediklerim bu kadar. Ek olarak da şunu söyleyeyim. Şurada benim şeylerim yazıyor. Telefon numaralarım yazıyor. İsmim, soy ismim falan yazıyor. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Elinizde bir hisse senedi falan varsa zora düşmüş %20, %30 zararda hisse senedim ne haldedir, ne durumdadır diye merak ediyorsanız köşedeki numaramdan bana hisse senedinizin kodlarını verin. Ben size gerekli olan yardımı WhatsApp üzerinden gönderirim, analizlerinizi gönderirim. Oradan size yardımcı olmuş olurum. Herkese iyi akşamlar dilerim.